Ağacından merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle renkli bir motif çalışacağız beraber. Düz kare şeklinden oluşuyor motifim. Toplamda dört sıra yaptım ben. İsterseniz sayısını fazla yapabilirsiniz, sıra sayısını. Motifi istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Bu sizin elinizde. Renkli ipler kullandım. Pamuklu koton iplerle beraber yaptım. Ve dört milimetre ya da üç milimetre kalınlığında tığ kullanabilirsiniz. Hangi alanda kullanmanız gerektiği de tığınızın numarasına göre onu da ayarlarsınız artık. Kırlentlerde, çantalarda ve battaniyelerde oldukça rahat kullanabileceğiniz gayet güzel, kolay bir motif bu. Hanım dilendi motifine benziyor. Sadece şu tepelerini boş bırakmıyoruz. Aralarda boşluklar bırakmıyoruz. Trabzanlarla beraber geçiyoruz. Dilerseniz beraber yapımına başlayalım hemen. Şimdi ipimi, tığımı aldım. Koton pamuklu ip kullanıyorum ve üç milimetre ya da dört milimetre kalınlığında tığ kullanıyorum. Ama bu motifleri yaparken en uygun tığ üç milimetre tığ. Şimdi başlarken ilk etapta beş zincir çekiyorum ve beş. İlk başta çektiğim zincirin içine tığı batırıyorum. Bir ilmek alıyorum ve ilmek kaydırmayla birleştirdim. Şimdi bir halka oluşturdum. üç zincir çekerek sırayı başlatacağım ve bu halkanın içine trabzan grupları yapacağım. İlk etapta üç tane trabzan yaptım. Arada iki zincir çekiyorum. Her sırada farklı renk uygulayacağım. Ama isterseniz tek renkte örebilirsiniz. üç trabzan yaptım. Arada iki zincir çektim ve ikinci trabzan grubunu yapıyorum. üç tane de buraya. iki zincir daha çekiyorum. Toplamda dört tane grup yapacağım buraya. İkinci, üç. Arada iki zincir çekiyorum ve son trabzan grubunu yapıyorum. Şimdi bu sıranın sonuna kadar geldim. iki zincir çekiyorum bitirirken ve başlangıçta çektiğim üç zincir var. Onun üçüncüsüne tığımı batırıp ilmek aldım ve bu tığdaki ilmekten geçirdim. Bir zincir çekiyorum. İlk rengimi bitirdim ve ilk sırayı da tamamlamış oldum. Şu şekilde. Aslında hanım dilendi motifine başlar gibi başlıyoruz. Aynı şekilde. Şimdi ikinci rengi alacağım.
Hemen ikinci rengi nasıl bağlayacağımı gösteriyorum. Herhangi bir köşe boşluğundan tığı batırdım. Şu şekilde ipi bağlayacağım. Buradan ilmeği geçirdim. Tığın başına şöyle doladım. Ve iki tığdaki iki ilmeğin başından ilmeği aldım. Bir zincir sayılıyor. Toplamda üçe tamamlıyorum. İki tane daha zincir çekip. Ve buraya da bu köşe boşluklara da şu arkada gelen ipi de şu şekilde gizleyeceğim örerken. Yine buraya trabzan grupları oluşturacağız. Şimdi üç tane trabzan grubu yaptım bu köşeyi yaparken. Pardon, özür dilerim. iki tane trabzan yaptım. Arada iki zincir çekiyorum ve bir iki trabzan daha yapıyorum. Evet, şimdi devam edeceğim. Her trabzanın tepesine trabzanlarla devam edeceğim. Bir önceki sıranın şöyle tepelerinde boşluklar var. Oradan tığımı batıracağım, ilmek alıp trabzanlarla devam ediyorum. Köşelere gelince iki trabzan, iki zincir, tekrar devam ediyorum. Aynı boşluğa iki trabzan olarak. Şimdi sırayı devam ederken şu ilk trabzanı hiç atlamayalım. Oraya da bir trabzan. Ve hepsinin tepesine batarak devam ediyoruz bu şekilde. Bu sırada da farklı bir işlem yapmayacağız. Motifi bu şekilde büyütüyoruz. Bu motifi çantalarda, battaniyelerde, kırlentlerde kullanabilirsiniz. İstediğiniz sayıda büyütüp daha da büyük motifler elde edebilirsiniz. Ben dört, dört sırada tamamlayacağım. Evet, aynı şekilde köşeye geldim. iki trabzan yapıp iki zincir çektim. Ve tekrar iki trabzan yapıyorum. Ve trabzanların tepesine yine oluşturarak bu sırayı da burada bitireceğim. Şimdi başlangıçta ilk grubu oluşturmuştum. üç zincirle başlayıp üçüncü zincirin tepesine tığımı batıracağım. Buradan bir ilmek aldım ve bu sırayı şu ipi de şöyle altına alarak kapatıyorum bir zincir çekip.
Üçüncü rengi alıyorum ve motifin üçüncü sırasına başlıyorum. Motifin ön şu şekilde ipimi geçiriyorum. Üçüncü sırada da aynı işlemi yapıyorum aslında. üç zincir çekerek başladım ve iki trabzan yaptım buraya. Şimdi devam ediyorum sırayla hepsinin tepesine bir tane trabzanla. Köşelerde yine iki zincir, iki trabzan, iki zincir. Evet, köşeye geldim, iki trabzan, iki zincir, tekrar iki trabzan. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerleyelim. Ondan sonra motifimizi birlikte bitirelim. Sıranın sonuna kadar geldim ben. Burada iki zincir çekiyorum bitirirken her sırada olduğu gibi ilk başlangıçta yaptığım üç zincirin içine batıyorum tepesine. Burada bu rengi de bitiriyorum. Dördüncü renk ipimle devam ediyorum. Aynı şekilde köşeden ipi bağlayarak başlıyorum. Her sırada aynı işlem, farklı bir işlem yapmayacağım. Birlikte başlayalım. Ve sıranın sonuna kadar gelelim, aynı işlemi tekrarlayıp. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Evet, dört sıradan oluşan motifimi tamamladım ben. Son sırasını burada da ipi keseceğim ve bitireceğim motifi. Siz bunu istediğiniz kadar sayıda büyütebilirsiniz sıra sayısını. Yani şöyle çok büyük motifler de elde edebilirsiniz. üç sıra, dört sıra, beş sıra ve hangi renkleri kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Tek renkle de örebilirsiniz. Başta da söylediğim gibi. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen ve beğeni butonuna tıklarsanız sevinirim. Çok teşekkür ederim. Sevgiler.